Herkese merhaba. Ben Çorum Alaca'dan Leyla Çanaklı. 2021 yılı Ocak ayında Sayın Hasan Kalkan hocamızdan biyoenerji eğitimi alanlardanım. Ve gönül rahatlığıyla etrafıma önerebileceğim bir eğitim sahibi olduğum için çok mutluyum. Eğitimi almama çok değerli arkadaşım Esra Müezzinoğlu vesile oldu. O eğitimi aldıktan sonra ben de Hasan Kalkan hocamızı takibe aldım ve hocamızın işine olan saygısı, işini yaparken ki o işine duyduğu aşkı gözlerinde görmek, Kur'an-ı Kerim'le yaptığı işi harmanlayıp bize sunması, bize işini adeta yaşatması beni biyoenerji eğitimini almaya ikna etti. Başvurumu yaptıktan sonra eğitimi aldım. Şükürler olsun şu anda Rabbimizin verdiği müddetçe uyguluyorum. Danışanlarımın geri dönüşleri beni çok motive ediyor. Hayır dualarla anılmak, birilerinin dualarına girmek beni oldukça mutlu kılıyor. Biyoenerjinin kendime olan katkılarından bahsetmek istiyorum biraz da. Biyoenerji öncesinde uykudan önce gereksiz bir sürü düşüncelere dalar, beynimi yorardım ve buna engel olamazdım. O düşüncelerimi artık gerçekten düşünmüyorum. Hepsi ortadan kalktı. Bu yüzden çok mutluyum ve her gün şükrediyorum. Gözlerimde bir değişiklik oldu şu anlamda. Gözlerimi bir yere odaklandığım zaman bir müddet sonra kırpmaya başlıyordum. Bunun değişikliğini de daha eğitimin ikinci gününde yaşadım. İkinci gününden itibaren ortadan Rabbimin izniyle kalktı. Bu da beni çok mutlu ve motive etti. Bir diğer değişiklik de bedensel açıdan çok daha enerjik hissediyorum kendimi. Öyle ki bu videoyu şu anda çekiyorum. 17 saatlik bir yolculuk sonrası çekiyorum ve sıfır yorgunluk diyebilirim size. Hiçbir yorgunluk hissetmiyorum, şükürler olsun. Bu yönde biyoenerjinin bana ruhsal ve bedensel açıdan çok büyük katkıları oldu. Son olarak Hasan hocamıza ve Gülnur hocamıza eğitim öncesi ve sonrası olan ilgi ve alakalarına, bizlere her an yardımcı olmalarına çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Herkesin biyoenerjiyi yaşamasını diliyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.